Yürütücü pozisyonda olduğum bir projemiz TÜBİTAK tarafından kabul edildi. Bu TÜBİTAK bin bir e, spor araştırmaları adı altında, kapsamı altında düzenlenen yedi yüzü aşkın e, başvurunun yapıldığı, kırk yedi projenin olumlu şekilde sonuç verildiği bir proje olmuş oldu. E, projemizin içeriğinde hem sporcu hem elit sporcu grubuyla alakalı bir sensör geliştirmeye e, çalıştık. E, bu sensörün içeriği analit ölçümler yaparak bu değerlerle alakalı e, yapay zekanın da e, kullanımıyla e, beraber sonuçlar itibariyle hem performansı geliştirmeye yönelik hem yapılacak test bataryalarının öncesinde doğru sporcu gruplarının seçilebilir olduğu, seçilebilir bir pozisyona gelebildiği bir e, altyapıyı oluşturmak. Hedef bu. Bununla alakalı bu projemizde e, Hacettepe Üniversitesi'nden çok değerli hocalarımızla beraber çalışacağız. Bundan sonraki dönemde de çalışacağız. Bu arkadaşlarımız hem biyokimya bölümünden hem e, yapay zeka ile alakalı mühendislik bölümünden de değerli arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızla Karabük Üniversitesi'nin önderliğinde güzel bir proje yürüteceğimizi düşünüyorum. Bu proje Spor Bilimleri Fakültesi olarak İlk defa e, TÜBİTAK bin bir e, kapsamında bir projemiz dahil edilmiş oldu. Projeyle alakalı ilerleyen düzeyde e, bu süreçte biz sporcu gruplarını hem elit hem e, normal sporcu gruplarında bu sensörümüzü geliştirmeye çalışacağız. Bazı analit sonuçlara ulaşmaya çalışacağız. Hedef alacağımız analit sonuçlara ulaşmaya çalışacağız. Bu sonuçlarla beraber yapay zekayı da kullanacağız tabii ki de. Çünkü yapay zekanın e, analiz kısmında çok fazla ihtiyacımız olacak. Bu analizlerle beraber sporcu altyapısını, sporcu temelinde neler gerekiyor onları işin e, fizyolojik tarafından da e, çözmeye çalışacağız. Bu şu ana kadar antrenman öncesi, maç öncesi, antrenman sonrası, maç sonrası gibi çalışmalar e, etkindi. Biz bu çalışmaları bir pozisyon ileriye taşıyarak e, antrenman ve sporcu esnasında da fizyolojik durumlarla alakalı müsabaka veya antrenman esnasında ne gibi vücut kayıplar, kimyasal kayıplar, kazanımlar ne gibi değişimlerle karşılaşıyor, fizyolojik reaksiyonlar nasıl gerçekleşiyor bunları tespit etmede yapay zekadan da faydalandığını söyleyebilirim. Doğru antrenman programlarının oluşturulabilmesi için de bu çalışmanın önem arz edeceğini düşünüyorum. Buradaki temel amaç spor bilimlerine bir ışık tutmak, bir fayda sağlamak. Belki de spor sakatlanmalarıyla alakalı vücuttaki o değişimlerin e, bu yolla tespitiyle alakalı spor sakatlanmalarında en azından bir ön açma durumu olmuş olacak. Analizler yapılarak bu sakatlanmaların önüne geçilme konusu e, hadisesi e, gündeme gelebilecektir veya sonrasındaki sürecin daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor olması önem arz edecektir. E, bu testlere başlarken ki En baştaki amacımız doğru sporcuları, yetenekli sporcuların seçimi anlamında da bize fayda sağlaması yönündeydi. Ama bunun bir adım daha ilerletebilirsek eğer doğru antrenman programlarının oluşturulabilmesi için de bu çalışmanın önem arz edeceğini düşünüyorum.